Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yatırımda öne çıkan şirketleri değerlendirmeye çalışacağız. Bu veri bizim için çok önemlidir. E, borsada gerçekten e, orta ve uzun vadede ciddi anlamda para kazanmak istiyorsanız bu veri akışına e, sadık kalmanız gerektiğini e, vurgulamamda fayda var. Neden diyecek olursanız bir şirketin gelir elde edebilmesi için, kar elde edebilmesi için, kendini enflasyona karşı koruyabilmesi için yatırım yapması gerekiyor. Yatırım harcaması yapması gerekiyor. E, yatırım harcaması elbette ki tek başına yeterli bir e, rasyo değildir. Bunun yanına e, yatırım bölü varlık oranına bakmamız gerekiyor. Bu bize neyi gösteriyor? Varlıklarını ne ölçüde verimli bir şekilde kılıyor. Yatırımları geri dönüşünü sağlayabiliyor. İşte bu bizim için daha önem arz edecek. Ama öncelikle bir bakalım e, hangi şirketlerin e, toplam yatırımları e, diğer şirketlerden daha fazladır. Şimdi birinci sırada Koç Holding yaklaşık üç yüz yetmiş iki milyar seviyesinde e, toplam yatırımı varmış. Agol iki yüz yedi milyar, Türk Hava Yolları yüz seksen iki milyar, Ereğli, Ereğli yüz yetmiş dört milyar, Anadolu Efes yüz altmış üç milyar, Şişecam yüz elli iki milyar, Tüpraş yüz otuz sekiz milyar, Türk Telekom yüz otuz bir milyar, Turkcell yüz yirmi beş milyar, Sabancı Holding yüz iki milyar, Tav Havalimanları seksen sekiz milyar, Sasa seksen üç milyar, İşdemir seksen bir milyar. Tabi listenin devamı bu şekilde gidiyor. Yani uzun vadede listenin bu ilk on şirketine yatırım yaparsanız kendinizi enflasyona karşı da koruyor olabilme ihtimaliniz de yüksek olacaktır. O yüzden genel itibariyle baktığımızda uzun vadeli grafiklerde bu şirketler her zaman en fazla getiri elde eden şirketlerdir. Neden? Çünkü yatırım harcaması en fazla olan şirketlerdir. Çünkü toplam yatırımları diğer şirketlere oranla daha fazladır. Şimdi gelelim yatırım bölü varlık oranına. Bu oran da bizim için çok önemlidir. Bakalım e, bu orana en fazla sahip olan şirketler hangileriymiş? Ne dedik? Yatırım bölü e, varlık oranı bize şirketin varlıklarını ne ölçüde yatırımlara yönlendirdiğini gösterir. Yani bu şirket varlık alımı yapmış, varlıkları güçlüdür ama ne kadarı böyle e, yatırıma uygun şekilde kullanıyor? E, bu oran aslında bize bunu göstermeye çalışacak. Elbette burada her şirkete yatırım yapmak biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü bilmediğimiz, tanımadığımız saçma sapan şirketler de çıkabilir. O yüzden üzerine bastığım şirketler aslında benim de çok beğendiğim şirketler olacaktır. Şimdi burada birinci sırada I C S vardır. I C S'i aslında şu şekilde beğenilebilme ihtimalimiz var. E, o da e, lotu çok az olduğu için e, olabilir. Fiili dolaşım oranı da çok düşüktür. Burada şirket karlılığı maalesef yok. E, yani şirket böyle çok kar eden bir şirket değil ama lotu az diye e, insanlar yatırım yapabiliyorlar. Hemen şöyle gelelim. Karye varmış. Ak, e, Akfen Yenilenebilir Enerji varmış. Ciddi anlamda e, Yatırım bölü varlık oranı yüksek olan şirketlerdeymiş. Aydem burada uzun vadede gerçekten ciddi anlamda potansiyel barındırabilecek şirketlerin başında yer alıyor. E, Pamel bilmiyorum. Ak Enerji biliyorsunuz ki e, özellikle e, bilanço sonrası inanılmaz ralliler yaşadı. dört T L'lerden yirmi T L'leri rahat bir şekilde gördü. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi şirketin gerçek ederi ortaya çıkmaya başladı. Yani burada dört T L'lerden, bakın burada hatta daha doğrusu beş T L'lerden e, değil mi? Evet, üç dört T L seviyelerinden şirket yirmi sekiz T L'ye kadar gitti. Yani bu kazancı kim verebilir? Ee, yani bunu verebilecek bir tane baba yiğit daha tanımıyorum. Ee, üç aylık getirisine baktığımızda iki yüz, yüzde iki yüz kırk seviyesinde bir prim potansiyeli e, gerçekleştirmiş. Yıllık bazda da yatırımlarına, e, şey yatırımcılarına üç buçuk kat para kazandırmış bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden bu veri akışı bizim için önemlidir. Şirketlerin gerçek ederini e, belli bir zamandan sonra anlamış olacağız. E, nereden anlıyoruz? Daha önce e, Ak Enerji zaten her zaman listemizin en başında oldu. Şirket e, yaklaşık e, bir yıl süre zarfı içerisinde üç T L seviyelerinde dolaştı. üç T L ile altı T L seviyesi arasında gidip geldi, gidip geldi, gidip geldi, gidip geldi, gidip geldi. Ama o süre zarfı içerisinde ne yaptı? Sürekli yatırım yaptı. Yatırımlarını büyütmeye çalıştı. Yani daha doğrusu varlık aldı. O varlıklarla yatırımlara dönüştürebilme hızı çok yüksek olduğu için adam bir anda son bilançoyla beraber aslında şirketin, yani enflasyon muhasebesiyle beraber bu şirketin gerçek ederi ortaya çıkmaya başladı. Ve o yüzden de dört T L'lerden beş T L'lerden kalktı otuz T L'lere kadar gitti ve bunu bir aylık süre zarfı içerisinde yapmaya çalıştı. Şimdi e, burada listenin başında olan şirketlerde de yine önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bu hareketleri görebilme ihtimalimiz yüksektir. O yüzden bu listede olan şirketlere ciddi anlamda kafa yormak gerekiyor ve analizlerini en ince ayrıntısına kadar yapmak gerekiyor. Yani bizim amacımız gizli hazineleri bulmak. Yani beş ay zararda oturabiliriz, altı ay zararda oturabiliriz. Bunların herhangi bir önemi yok. Önemli olan o zamanı geldiği zaman e, bir ayda iki ayda en az on kat gidebilsin. İşte bu şirketler o avantajı sağlayabilme ihtimali var. O gizli hazineler ortaya çıktığı zaman, piyasa bunu anladığı zaman bu sefer her gün tavan tavan serisi yapabilme ihtimali söz konusu olabilir. O yüzden bu listenin başında yer alan ve özellikle vurguladığım şirketlere dikkat etmeniz gerekiyor. Uzun vadede size ciddi anlamda para kazandırabilme ihtimali yüksektir. Evet, ne dedik? I C E S, Karge, e, Akfen Yenilenebilir Enerji, Aydem, Ak Enerji, burada geliyorum Galata Wind, Ersu, Fonet, geliyorum Petrokent, Cates, T N Z T P, Pınsu, Egepo, Konse, Enerya Enerji, G S D Denizcilik, bunu geç, Magen ve son olarak İzin, İzdemir ve Taten gibi şirketler varmış ve buradaki oran, yani toplam varlık bölü şey yatırım bölü toplam varlıklar oranı en fazla yüksek olan şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar bizim için önemlidir. Gelin bir de e, toplam yatırımları piyasa değerine oranla baktığımızda en yüksek hangi şirket çıkıyor ona bir bakmamız gerekiyor. Şimdi buraya baktığımızda şirketin mesela Aghol'un e, yatırımları, toplam yatırımları piyasa değerinden daha fazlaymış. Aslında şirketin yapmış olduğu yatırımları göz önünde bulundurduğumuzda şu anki piyasa değerinden daha fazla yatırım harcaması yapmış bir şirketten bahsediyoruz. İkinci sırada Gileyho varmış. Tabi birinci sırada Martı var, onu takip etmiyorum. Yani böyle spek hareketlerde bulunduğu için buna giriş yapmıyorum. İkinci sırada Gileyho gerçekten uzun vade için bulunmaz bir nimet olarak karşımıza çıkabilme ihtimali var. Global Yatırım Holding. E, o da e, oranı iki nokta seksenmiş. E, bu da şirketin yapmış olduğu yatırımları piyasa değerinden kat ve kat fazladır. Ak Enerji bakın burada listemize yine üçüncü sırada gelmiş bulunmakta. E, ve özellikle bakın tekrar vurguluyorum. Bu video uzun vadede hayatınızı değiştirebilecek bir videodur. Bakın tekrar söylüyorum, bu video hayatınızı değiştirebilecek bir videodur. O yüzden baştan sona kadar izleyin. Başa sarın, tekrar izleyin. Başa sarın, tekrar izleyin. Bunlar değerli hazinelerdir. Bizim amacımız kısa vadede para kazanmak değildir. Orta ve uzun vadede çoluk çocuklarımıza ayırabileceğimiz bir miktarı bu şirketlerden oluşturacak bir portföy yaparak beş yıl sonra, on yıl sonra en kötüsü elli kat para kazanabilmemiz gerekiyor. Ve bu şirketler bu durumu sağlayabilir. Şimdi e, Agol'a dikkat edin değerli dostlar. Daha önce YouTube kanalımda Agol'la ilgili temel analiz çalışması yaptım. O zaman şirket iki yüz T L'lerin daha altındaydı. Oradaki videoyu mutlaka izleyin. Yani Aghol haplı bilgileri yazdığınızda zaten bizim videolarımız çıkmış olacaktır. Yani orada kimse yüzüne bakmazken biz orada çıkıp bas bas bağırdık ve o şirketin olması gereken ederini hesaplamaya çalıştık. Peki bu şirket son zamanlarda nasıl bir performans sağlamış? Gayet güzel bir performans sağlamış. Hemen şuraya gelelim. Bilançosuyla da beraber zaten şirket bakın yüz seksen T L'de, hatta şuradan bahsında yüz T L'den bahsediyoruz. Ya bir yıl bile olmamış. yüz T L'den şu an üç yüz kırk üç T L tarihi zirvelerinde kapatmış. O videomu mutlaka ama mutlaka izleyin değerli dostlar. Çünkü orada ciddi, hatta short videosunu da izleyebilirsiniz. Hemen burada ee, şuralarda bir yerde olabilir. Bak Aghol. Bak yirmi beş Kasım'da paylaşmışım.
Bak Agol'u, bak Pegasus neden mi ucuz? Bunları mutlaka okuyun. Bunlar videonun içerisinde kısa shortlardır. Onları alıp atıyorum buraya. Bunları izleyin. Bakın bunlar uzun vadede size deli gibi para kazandırabilecek şirketler. O yüzden bizim değerimizi çok iyi bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hemen lafı uzatmadan tekrar listeyi sayalım. Bakın bu buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Size deli gibi para kazandıracak en büyük tüyoyu veriyorum. Gizli hazineleri açığa çıkarıyorum. Sırmır yok aramızda. Tamam mı? Bu şirketlerin hiçbir tanesiyle ilgim bağım da yoktur. Sadece bir veri var. Bu veriyi paylaşmaya çalışıyorum sizlere. Bakın Agol. Şirketin toplam yatırımları piyasa değerinden daha fazladır. Dikkat edeceksiniz. Son zamanlarda güzel bir çıkış yaptı, onu bir şey demiyorum ama Gleiho'ya daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bilanço beğenilmedi ama o e, bunun videosunu paylaşmıştım sizlere. Yani değerli bir hazine gibi Gleiho. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bilançosu daha da kötü gelebilme ihtimali var. Ama gözden kaçırmamanız gereken çok önemli bir unsur var. Şirketin yapmış olduğu yatırımlar piyasa değerinden daha fazladır. Dikkat et buna. Ak Enerji yirmi kat gitmesine <laughs> rağmen, yani dört T L'den üç T L'den otuz T L'ye gitmesine rağmen bakın listenin hala en büyük paydaşlarından bir tanesi. Aydem son zamanlarda güzel çıkışlar yapmaya çalışıyor. Aydem'de dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın Esen bilançosu hiç beğenilmiyor. Çok saçma sapan hareketlerde bulunuyor ama Esen'e dikkat edeceksin. İzmir Demir Çelik gerçekten beğeniyorum arkadaşlar. Gleiho'yu nasıl beğendiysem İzmir Demir Çelik'i de bu şekilde beğeniyorum. Bu arada nargilem şu an sönüyor, değerimi bilin. Ee, ondan sonra İzmir Demir Çelik, Anadolu Efes. Bakın o da yine tabii biradır, bunu geç. Yani bunu almayın. Yani almayın diye bir deme bir şey deme hakkım yok ama abi bira satıyor. Karışma, bulaşma. Agol da ona göre o, o işi yapıyor ama işte e, dikkat edeceksiniz. Yani biraz eğer dini hassasiyetleriniz varsa ya da olmaya da bilir, sıkıntı değil. Ha, benim bir tane arkadaşım var. Dini hassasiyeti çok üst seviyede ama adam banka hissesi bile alabiliyor. Niye diyorum? Çünkü diyor ki yani ya diyor ki bize sıkıntı yok. <laughs> Adamda sıkıntı yok. Tamam mı? Bana sana var ama. Evet. Soktaş varmış. Bak ya hiç bilmediğim bir şirket. Hayatımda on defa duymamışımdır ismini. Bir bakalım bilançosu nasıl gelmiş. Bak zarar açıklamış. Favok sıkıntılı. Net faaliyet karı sıkıntılı. Esas faaliyet karı sıkıntılı. Satışları sıkıntılı. Her şey sıkıntılı bu şirketin ya. Piyasa değeri kaçmış? bir milyar.
Yani, yani bilmiyorum. Burada çıkmış ama çok da böyle takip ettiğim bir şirket. Ah gel babalara gel ya abi, Zoran. Ya zaten baktığınızda enerji şirketleri, enerji üretimi yapan şirketler ön sıralarda yer alıyor. Bunların içerisinde bir tane alacaksın işte. Hangisini alacaksın? Ya Ak Enerji olabilir, Aydem olabilir. Ak Enerji çok fazla gitti diye Aydem olabilir. Ondan sonra belki Zoran olabilir. Bak Menderes varmış, o da enerji, tekstil karışımı bir şey. Tamam mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bagfaş varmış mesela burada. Çok fazla aşağıda gelmek istemiyorum. Son olarak Pınsut ve Karye varmış. Bunlara da dikkat edeceksiniz abicim. Yani bunlar size deli gibi para kazandıracak şirketler olarak tarihe not olarak yazacaksınız bir yerlere. Tabi bu videoyu iki gün sonra hocam ne oldu senin bu şirketlerin deme yani. Ne oldu senin bu taraman deme. beş ay sonra bana deme yani. Bir yıl sonra, iki yıl sonra zaten on katlık yükseliş yaptıktan sonra zaten biz çıkıp bas bas bağıracağız. Bakın o zaman alsaydınız bu, bugün şu kadar paranız olacaktı. bir milyon olacak yirmi milyon. yüz bin T L olacak sana iki milyon. Allah bin bereket versin. Baba evlada vermez. Dolar alsan gitmez bu kadar. Altın alsan bu kadar gitmez. Ama bu şirketler gidebilme potansiyeli var. beş tane seçeceksin bu listenin başında yer alan. beş tane karışık olarak sektör farklılığından dolayı beş tane diyorum. beş tanesini seçecek. İşte burada işte örnek diyorum holdinglerden Gleiho. Enerjiden mesela e, Aydem. E, demir çeliklerden İzmir Demir Çelik mesela. Tamam mı? Yani mesela işte gübre fabrikalarından ziyade işte Bagfaş gibi mesela Pınsut gibi gibi. Mesela bu şekilde bir yorum yapabilme ihtimalim var. İşte bu farklı sektörlerden beş tane şirket seçmeye çalışırsan ve bunu çoluk çocukların için almaya kalkışırsan beş yıl sonra çoluk çocuğun okul masraflarını, okul harçlığını kendi cebinden ödeyecek. Çünkü parası var artık, portföyü olmuş. O zaman elli bin T L'ye ayırmış olduğun portföy bugün olmuş. İşte beş yıl sonrası için söylüyorum. Olmuş on trilyon. Allah bin bereket versin. Sen kazanamayacaksın yani. Niye? Çünkü sen gideceksin Ahmet'in söylemiş olduğu hisseyi alacaksın. Yakup'un vermiş olduğu hisseyi alacaksın. Sen orada zarar edeceksin ama burada böyle temel analiz verilerinden yararlandığımız şirketler on kat, yirmi kat, otuz kat, belki de yüz kat gidecek beş yıl sonra, on yıl sonra. O zaman maalesef işte başını duvarlara vuracaksın. Evet, genel itibariyle bu şekilde. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada yirmi dört saattir uyanıkım. Hala da cin gibiyim. Maşallah benezer. Evet, teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.